Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Önemli bir haberle sizlerle birlikteyiz. Kamu işçilerini aslında ilgilendirmiyor ama işçileri, bütün işçileri ilgilendiriyor. Koop-İş Sendikası Antalya Şube Başkanı Mustafa Şahin kendi kişisel sosyal medya hesabından arkadaşlar aynen şu ifadeleri kullandı. iki bin on dokuz yılı sonunda çalıştıkları iş yerinde yaşadıkları sıkıntıları dile getiren bir Instagram sayfasını takip ettikleri ve paylaşımlarını beğendi, beğendikleri bahanesiyle Koton işçileri işten çıkartıldı. Oysa ki asıl sebep Koop-İş Sendikamıza üye olmalarıydı. Bugün sendikamıza inanarak haklarını korumamız için bizlere güvenen ve Koop-İş Sendikamıza üye oldukları için işten çıkarılan Koton çalışanı otuz bir arkadaşımız için dört aylık ücretleri tutarında boşta geçen sürelere ilişkin tazminat, on iki aylık ücretleri tutarında sendikal tazminat ve işe tekrardan başlamalarına ilişkin işe iade kararı İstanbul Bölge Adliye Mahkemesi'nce kesin yargı kararı olarak açıklandı. Sendikal sebeple işten çıkarmalara karşı sendikamızın vermiş olduğu hukuki mücadele zaferle sonuçlandı. Arkadaşlar, özelde çalışan işçi arkadaşlarımıza hakikaten iyi olmuş, on numara olmuş. Bu tarih itibariyle sendikamıza üye olmaları gerekçesiyle üyelerimizin anayasal haklarına müdahale etme cüretinde bulunacak işverenlere duyurulur, bir daha düşünün diye açıklama yapmış arkadaşlar. Burada önemli olan arkadaşlar, özelde çalışan işçilerin işten çıkarılmalarını dur dedi arkadaşlar. Ve otuz bir arkadaş için dört aylık ücretleri tutarında boşta geçen sürelere ilişkin tazminat, on iki aylık ücretleri tutarında sendikal tazminat ve işe tekrardan başlamalarına ilişkin işe iade kararı çıktı arkadaşlar. Gerçekten önemli bir karar. Mahkemeyi ve sendikayı kutluyorum arkadaşlar. Gerçekten bakın dava, dava da burada. Bunları paylaşmış arkadaşlar. Özel bilgileri biz kapattık. on numara beş yıldız olmuş arkadaşlar. Yani özelde çalışan işçilerin sendika olarak dava açıp işe tekrar yerleşmelerini ve boşta geçen sürelerle ilgili tazminatlarını almalarını, maaşları almaları gerçekten on numara olmuş. İlk derece mahkemesince özetle diyor, davacının çalışma süresini bir sekiz iki bin on sekiz ile on sekiz on iki bin on dokuz arası bir yıl iki ay yirmi üç gün olduğu, asgari ücret kademesinin asgari altı ay kıdemenin bulunduğu, davacı işçinin iş ilişkisinin devam ettiği müddetçe yaptığı iş ve göreve dikkate alındığında taraflar arasında belirsiz süreli iş sözleşmesinin olduğu, davalı iş yerinde asgari otuz işçi çalıştırıyor olmasının şartının gerçekleştiği, davacının işçinin yaptığı iş yerinde pozisyonu ve yetkileri yönünden iş güvencesi dışında kalan işveren vekili sayılamayacağı anlaşıldığından davacı işçinin iş güvencesi hükümlerinden yararlandığı, iş sözleşmesi işveren tarafından gönderilen fesih bildirimiyle yapılan değerlendirmede işin gereği olan görev ve sorumlulukları bakımından yetersiz kalmış olduğunuz, işe yoğunlaşmanızın giderek azaldığı ve bu durumun iş düzenini olumsuz etkilediği gözlemlendiğinden bu çerçevede iş sözleşmeniz İş Kanunu'nun on sekizinci maddesi çerçevesince kıdem ve ihbar tazminatsız ödenmek suretiyle yirmi bir on iki bin on dokuz Tarihinden itibaren geçerli olmak üzere feshedilmiştir. Şeklindeki gerekçesi yapılan feshin açık, kesin ve şekil kurallarına uygun olduğu, feshinden itibaren bir ay içinde olacak şekilde devam ediyor arkadaşlar. Karar metni. Bozulduğu davacının iddiasının aksine haklı nedenlerle fesih hallerinde işçiden savunma alınması, uyarı verilmesi, feshin son çare olması ilkesinin uygulanması, sair bir tedbir alınması ve hususlarında zorunlu olmadığı ileri sürülerek kararın kaldırılmasını talep etmiştir. Uyuşmazlık konuları. Taraflar arasında uyuşmazlık, feshin haklı veya geçerli nedene dayanıp dayanamadığı, sendikan nedeniyle gerçekleştirilip gerçekleştirilmediği, arabulucu aşaması nedeniyle ayrıca vekalet ücreti takdirinin gerektirip getirmediği hususları toplanmaktadır. Gerekçe, dava feshinin geçersizliğini tespiti ve işe iade istemine ilişkindir. Davacının iş akdi sözleşmecisinin davacının yetersizliğinden kaynaklanan geçerli sebeple feshini gerektirecek olguların değerlendirmeye elverişli delilleri ispatlanamadığı, feshin geçersizliğine karar verilmesi yönünde yerinde olmuştur diyor arkadaşlar. Yani işler işe iade edilmiş arkadaşlar. Koop-İş Sendikası'nın dokuz yedi iki bin yirmi tarihli ve yazılı cevabına davalı şirkete bağlı işyerlerinde sendika üyesi işçi sayıları aylar itibariyle bildirilmiştir. Davacı üç on iki bin on dokuz tarihinde sendika üye olmuş, iş akdi yirmi dört on iki bin on dokuz tarihinde feshedilmiştir. Bilirkişi raporunda da tespit edildiği gibi aynı tarihte dava açan işçilerin çoğunluğu iki bin on dokuz Ekim ayında sendika üye olmuşlardır. Yine işçilerin çoğunluğunun iş akitleri aynı ay feshedilmiştir. Sendika yazı cevabında iki bin on dokuz yılı Ekim ayında bin yüz otuz yediye ulaşan sendika üyesi işçi sayısı iki bin yirmi yılının Temmuz ayında altı yüz on ikiye düşmüştür. Sendika yazı cevabında belirtilen sendika üyesi işçi ve üyeliklerini istifa eden işçi sayıları davacının sendika üyesi olduğu tarihle iş akdinin feshedildiği tarihle aynı tarihlerde sendika üye olan işçilerin iş akitlerinin feshedilebildiği tarihler davacı tanıkların beyanları ile birlikte değerlendirildiğinde feshin sendikal nedenlerle yapıldığı anlaşılmaktadır. Bu nedenle sendikal tazminat talebinin kabulü gerekirken reddi hatalı olmuştur. Davacı taraf arabuluculuk aşaması için ayrıca vekalet ücretinin hükmedilmesi gerektiğini belirtmiştir. Arabuluculuk müzakeresinin anlaşılmazlıkla sona ermesi halinde vekilin tarifenin on altı iki C maddesinde belirtilen vekalet ücretiyle vekil ile müvekkili arasında tasfiye edilmesi gereken alacak niteliğindedir. Aynı maddenin Ç bendinde müvekkilin avukata öde-, ödeyeceği asgari vekalet ücretinin C bendine göre ödediği maktu vekalet ücreti mahsup edilerek tarifeye göre belirleneceği yazmaktadır. Ayrıca mahkemece arabuluculuk vekalet ücretine hükmedileceğine dair yasal bir düzenleme bulunmamaktadır. Davacı tarafın bu yönde istinaf başvurusu kabul edilmemiştir. Belirtilen nedenle davacının istinaf başvurusunu kısmen kabulüne, davalının istinaf başvurusunun reddine karar verilerek aşağıdaki şekilde hüküm konulmuştur diyor arkadaşlar.
bir. Davalı vekilin istinaf başvurusunun maddesi gereğince esastan reddine. iki. Davacı vekilin istinaf başvurusunun kısmen kabulüyle altı bin yüz sayılı H M K üç yüz elli üç B bir B üç maddesi gereğince ilk derece mahkemesi kararının kaldırılmasına, davalın, davalın kabulüne, fesin geçersizliğine, davanın işe iadesine, fesin sendikal nedenle yapılmış olması nedeniyle altı bin üç yüz elli altı sayılı Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu'nun yirmi beşe beş maddesine göre işçinin başvurusu işveren işe başlatması, işe başlatmaması şartına bağlı olmaksızın davacının bir yıllık brüt ücreti tutarında sendikal tazminatın net yirmi yedi bin yetmiş beş lira yirmi dokuz kuruş olarak belirlenmesine, davacı işçinin işe iadesi için işverene süresi içinde müracaat halinde hak kazanacak olan kararın kesinleşmesine kadar en çok dört aya kadar ücret ve diğer hakları devam ediyor arkadaşlar. Dava. Yapılan arabuluculuk mü- müracaatlarının anlaşmazlık akabinde açılan davanın arabuluculuk görüşmelerinde süresinde olduğu somut olayda işverenin fesih sebebi, performans düşüklüğü geçerli sebebi müstes-, müstesnittir. İşçinin karşı iddiasıyla fesih gerçek sebebinin sendikal nedene müsait olduğu, davalı işveren tarafından davacının performansının düşük olduğu gerekçesiyle iş akdinin dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun on sekizinci maddesine göre geçerli sebeple feshettiği iddia ettiği, dosya kapama, özlük dosyası, savunma talep ve savunma yazıları ve düzenlenen tanık beyanları alınan işletme insan kaynakları uzmanı hesap bilirkişilerinden teşekkül eden bilirkişi tarafından iddiayı destekleyecek bir performans değerlendirme prosedürü, performans değerlendirme formları veya benzer delil sunmadığı, düşük performans iddiasını destekleyen düşük performanslarının yükseltilmesi amacıyla eğitim verildiğine şahit olunmadığı, davacının verilmiş bir yazılı ihtarının sunulmadığı anlaşılmaktadır diyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar kısa öz bir şekilde videoyu çok uzun tutmayalım. Özel sektörde çalışan işçi arkadaşlara güzel bir emsal niteliğinde bir karardır. Özel sektörde çalışan işçi arkadaşlar gördüğünüz gibi sendikalı olursanız, sendikayı arkanıza alırsanız işe iade, işe iadeniz oluyor gördüğünüz gibi ve sendika güçtür arkadaşlar. Sendika gücünü kullanın diyorum ben. Tekrardan kısa özet geçeyim. Sayfasını takip ettikleri ve paylaşımlarını beğendikleri bahanesiyle Koton işçileri işten çıkartılmış. Bugün sendikamıza inanarak haklarını korumamız için bizlere güvenen KOPİ sendikamıza üye oldukları için işten çıkarılan Koton çalışan işçi otuz bir işçinin dört aylık ücretleri tutarında borçta geçen sürelere ilişkin tazminat, on iki aylık ücretleri tutarında sendikal tazminat ve işe tekrardan başlamalarına ilişkin karar çıktı. Hayırlısı olsun. Özelde çalışan işçi arkadaşlarımıza güzel bir haber bu. Sendika başkanı sizlere duyurdu arkadaşlar. Biz de sizlere duyurmak istedik. Eğer sizler de bu tarz bir gelişmeden kaçırmamak için sendika başkanının tekrar adını vereyim arkadaşlar.
Böyle bir, başınıza böyle bir iş gelirse arkadaşlar Mustafa Şahin Antalya Şube Başkanı KOP-İŞ Sendikası, bilginiz olsun diyorum. Ona Facebook sayfasından ulaşabilirsiniz. Evet, kamu işçileri adına, özelde çalışan işçiler adına, iş arayanlar adına bu tarz videoları kaçırmamak istiyorsanız videonun altında abone olup bildirim zilini açın diyorum arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz iki özel videoyu izlemenizi öneriyorum. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.